Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oxalis uyku yoncasının nasıl çoğaltıldığını ve bakım hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Evet, bahar geldi artık, çiçeklerimiz açmaya, büyümeye başladı. Öncelikle uyku yoncasının denmesi sebebi ne arkadaşlar? Karanlıkta bu gördüğünüz harika yapraklarını içe doğru bükmesiyle ismini yöresel olarak uyku yoncası adlandırıyor. Evet, suyu seven bir bitki, aydınlığı seven bir bitki ama güneşi seviyor fakat saatlerce üzerine değen bir güneşi o kadar da sevmiyor arkadaşlar. Aydınlık, havadar bir yere koyarsanız harika ve güzel büyüyecektir. Aslında dış mekan bitkisi, dışarıda çok güzel bakılabiliyor. Eğer ılıman bir yerdeyseniz kış boyu da eksilere düşmediği müddetçe dışarıda bekletebilirsiniz. Fakat 10 derecenin altına düşüyorsa cam balkona ya da iç mekana almanızı tavsiye ederim. Soğanlı bir bitki bu arkadaşlar. Ve aslında tek yıllık bir bitki değil, çok yıllık bir bitki. Fakat bazen çiçeklerini dökebiliyor. Yani sonbaharda bu gördüğünüz yapraklarını dökebiliyor. Kışında saksınızda hiç oxalis, yani hiç uyku yoncası kalmayabilir. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Aslında uyku dönemine geçiyor ve uyku döneminde bazen bazı yıllarda hiç kış döneminde yaprakları uzamıyor. Bitki çiçek açmıyor, büyümüyor. Fakat biz kış döneminde saksımızdaki yapraklarını dahi dökse sanki çiçek varmış gibi, yani yapraklı bir bitki varmış gibi saksımızı sulamamız gerekiyor. Nemlendirmemiz gerekiyor. Ve bahar gelince bunlar, bakın şurada görebiliyor musunuz? Benimki kış vakti biraz döküldü. Bazıları tamamen döküldü. Bakın yeni yeni çıkmaya başladı ve büyümeye başlıyor. Buna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Don vurmaması gerekiyor tabii ki. Soğanlı bir bitki, bakın şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Bu soğan küçük küçük minik minik bakın dişlerden oluşuyor. Sonra şu gördüğünüz görüyorsunuz değil mi kökünü? Bu uzuyor ve ayrı bir soğan oluşturup başka bir çiçek yapısı artık kökü oluşturmaya çalışıyor. Bakın ayı iki türlü çoğaltma yapabilirsiniz. Ya ayırma yöntemiyle bunu direkt alıp başka bir saksıya dikebilirsiniz veya bakın ben yapayım. Bu uzun değil aslında, uzunu yapabiliriz. Ben bunu alıp normal bir saksıya dikeyim. Evet, çok az bir oyuk açıyorum. Çok derine dikmeyin arkadaşlar.
Evet. İlk başta eğer ayırma yöntemiyle dikecekseniz ilk başta yapraklarını biraz eğip bükebilir. Normal bir şey, normal. 2 haftaya kendine gelecektir. Bu kadar arkadaşlar. Toprağını kurutmadan sulayabilirsiniz. Sabah güneşini aldığı için ben sabahları bazen güneş alan yere çiçeklerimi çıkartabiliyorum. Daha sonra bunu balkon tarafına koyacağım. Veya arkadaşlar bakın bu daha uzun bununki. Hani çok da küçük bölmek istemedim. Bunu kırıyoruz, bölüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın böldüm. Bakın bunu da dikeceğim. Beyaz çiçeğini açmaya çalışıyor. Bunu da dikeceğim. Bundan ayrı büyüyecek. Bunu bir kez daha bölebilirim. Şöyle çok azıcık bir oyuk açıyorum. Ve içine koyuyorum. Arkadaşlar şu anda Mart ayındayız. Ben bunu yapıyorum. Tabii siz farklı aylarda bunu izliyorsunuz. Sonbahardan bahara kadar, yani Mart dönemine kadar uyku dönemindeler. Yani siz bunu kış vakti yapsanız bu büyümez. Sadece toprakta uyku dönemini geçirecektir. Bakın bunu da böyle dikiyorum. Dileğe benzer çiçeğini açıyor. Kadıköy'de görmüştüm arkadaşlar. Daha küçük yapraklı olan ve sarı sarı çiçeklerini açan da var. Mart döneminden itibaren bunlar filiz vermeye başlıyorlar. Çiçek satan internet sitelerinde tohumlarını bulabilirsiniz. Bulan arkadaşlarımız var. Çok harika, çok güzel bir çiçek, saksıyı doldurabiliyor kısa zamanda. İlk başta dediğim gibi biraz boynunu bükecektir. Buna endişelenmeyin. Evet, şöyle şurayı da biraz çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.